Seher vakti bülbül öttü, yaylalara hasret kaldık. Muhtar yaylaya çeşme getti, yaylalara hasret kaldık. Hasret kaldık, hasret kaldık, yaylalara hasret kaldık.
Muhtar da aşık da var olsun. Kameracı Efendi de var olsun, sağ olsun.
Aşık olan düşmez derde, hanı dostlarımız nerede? Hacı Muharrem amcam burada, yaylalara hasret kaldık. Hasret kaldık, hasret kaldık, yaylalara hasret kaldık. Aşık olup sazı çaldım, aşık olup sazı çaldım, gelip yaylamızda kaldı. Neşe gelinimin gönlünü aldım, yaylalara hasret kaldım. Hasret kaldık, hasret kaldık, gurbet bizi hasret koydu. Yoktur başımda bak tacım, bitmez oldu benim acım. Hanan şen olsun belgin bacım, yaylalara hasret kaldık. Hasret kaldık, hasret kaldık, yaylalara hasret kaldık. Güneş battı, oldum akşam, güneş battı, oldum akşam. Ben söyleyeyim, yoktu şakam. Sen nasılsın mehriban başkan, yaylalara hasret kaldık. Hasret kaldık, hasret kaldık, yaylalara hasret kaldık. Feleğinem bitmez davam, feleğinem bitmez davam. Ne dağım var ne de ovam. Bu köy benim kendi yuvam, yaylalara hasret kaldım. Hasret kaldık, hasret kaldık, yaylalara hasret kaldık.
Der Mahmud'um geçti zaman, dağ başına çöktü duman. Bir canım var size kurban, yaylalara hasret kaldım. Bir canım var size kurban, yaylalara hasret kaldım.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Köyümüzün ozanıdır. Gurur duyuruk. Her yerde de konuşuruk. Başka diyecek yok. Siz hoş geldiniz.
Yayla nasıl geçiyor yaylaya?
Çok güzel. Benim için tatil geçir. Benim için tatil. Başkasının hakkına konuşamam. Kendim için tatil. Ben sanki tatile gelmişim.
Ne yapıyorsunuz yaylada?
Valla inek sağaram, makineyle sağaram, ceryanlı makineyle süt çekirem, peynir yapıram, tuluk basıram, kaymak yayıram. Öyle yağ yapıp, kışlığımı yapıp götürürüm.
Her sene geliyorsunuz.
2 sene, 2 senedir gel.
İstanbul'da mı ikamet?
Yok, ben köyde.
Köydesin.
Köydeyim. Ben köyde.
Yine her yıl geleceksiniz değil mi?
Gelirim. Şimdi eşim muhtar olduğu müddetçe geleceğim. Ondan sonra da bakalım.
Evet.
Evet, ben Geçit köylüyüm kendim. Geçit köyün aşığıyım. Ama bu yayla bizim kendi köyümüzün yaylası. 1983'ten bu tarafa hiç bu yaylaya gelmedim. İlk kez bugün geldim. Ve burada da gerçekten çok büyük duygular yaşadım. Neden yaşadım? Benim çocukluğum burada geçti. Çobanlık yaptım, nakır hayvan otardım. Yani bu yaylada büyüdük biz. Ben şöyle bakıyorum, burada ben dayımın evleri, amcalarımın evleri, akrabalarımın evleri. Yani burada hepsi benim akrabam. Hiçbir tane yabancı yok burada. Hepsi benim akrabalarım. Ben yani bu yaşa kadar böyle bir heyecan yaşamamıştım. 83'ten bu tarafa ilk kez geldim. Gerçekten çok mutluyum. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gelinlerime, yeğenlerime, amcalarıma, ablalarıma hepsine burada teşekkür ediyorum. Özellikle Hacı amcaya çok teşekkür ediyorum. Büyük, köyümüzün büyüğü. Gerçekten her meclisimde bulunmuş. Her zaman yanımda olmuş. Ben onun da ellerinden öpüyorum. Burada da şu anda köy muhtarının evinde, hanası şen olsun. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın diyoruz.
Amin.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ettik. Gel.